Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft bölümünden herkese selamlar. Evet dostlar, hiçbir zaman oynamadığım bir oyun tarzıyla karşınızdayım. Minecraft Towny. Towny'nin ne olduğunu bile bilmiyordum. Cihat'a sordum, öğrendim. Ee, bu arada kesinlikle e, reklam amaçlı bir video değildir. Tamamen tanıdığımız arkadaşımız olduğu için gelip burada oynamak istedim. Oynuyorum. Burayı özellikle o yüzden tercih ettim. Farklı bir şeyler oynamak istiyordum. Bir anda aklıma e, Pioneer Saga geldi. Buraya girmek istedim falan. E, ciddi anlamda gerçekten hani antipatik görünmeyeyim diye değil. Reklam amaçlı değildir bu video. Bunu bilin istedim. Hani öyle antipatik durmasını istemem çünkü. E, sunucu reklamı yapmıyorum artık. Ama burası sadece dostumuzun, arkadaşımızın, e, sevdiğimiz bir kardeşimizin olduğu için eskiden beri e, sürekli gelip oynadığımız için. Neyse abi, e, kısa keselim. Şimdi yanlış yere tıkladık. Şimdi Towny çok değişik bir şey dedi ki Cihat abi dedi, dünya haritasında dedi, gerçek dünya haritasında oynuyorsun dedi. Kendini dedi geliştiriyorsun dedi. Kesene dedi altın koyuyorsun dedi. <laughs> Kasaba satın alıyorsun dedi. Klan kuruyorsun dedi. Vırt dedi zırt dedi, anlamadım ben de. Şimdi beni öylesine bir yere attı abi. Buradan doğdum. Ha demin kendimi sıfırlamıştım, yine buradan doğdum. Demek ki benim yerim buraymış abi. Sıkıntı yok. Ya da e, demin sadece lobiye gittim. Geri buraya gel- gelmek için de ya da öyle kayıtlıydı bilmiyorum. Sağ tarafta işte adımız yazıyor, kese yazıyor, bilmem ne yazıyor. Abi şu an anlatmak için değil, kendim çözmeye çalışıyorum. O yüzden böyle bir şey e, sürekli söylüyorum, konuşuyorum. Abi şöyle şuralarda bir şeyler var mesela bak. Demin gördüydüm ben bunu. Şurada buğday vardı, vurdum kırdım. Niye öyle bir şey yaptım ki ben ya? Tüh. Abi biliyorsunuz böyle sunucularda gece olayı yok. Gece olayı da olmadığı için bu ne? Patates. Oh. Patatesi pişirir yerik abi. Şimdi şöyle. Şimdi ben nerede doğdum abi? Şurada doğdum değil mi? Benim burada kendime bir işaret vururum abi etrafa falan gittiğim zaman da. Çünkü buradan geri kendim yürüyerek gelmem lazım yaptığım bölgeye. Koordinatları e, ben çok şey yapmayacağım, şu an göstermeyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya gelirler, yerleşirler falan, sıkıntı olabilir birazcık. Yani gelen kimse olmayacaktır zannetmiyorum ama yine de birazcık şey yapayım. Oo, millet gelişimleri yapan yapana helal. Gece şeyler yok herhalde, bu gece saldıran bir canavarlar vardı ya, bir dümbelekler vardı, gece gelip saldırıyorlardı uyumazsan. Onlar yok herhalde bu sunucuda. Hani öyle oluyor demek ki. Çünkü e, tek başına uyuma olmadığı için mecbur bu şekilde kalıyor herhalde. Neyse abi ben kendime şimdi şuradan bir şeyler bir şeyler yapalım.
Burada kendimize bir alan belirleyelim. Orada içine girip uyumalık, böyle yatmalık filan. Şunları hemen alalım. Çevirelim. Buradan bir crafting table filan üretelim. Bu arada arkadaşlar Modsuz'un da yeni sezonu gelecek. Hiç merak etmeyin. Ee, onda da sıkıntı yok. Modsuz'un yedinci sezonunun son bölümünü çektik. Yayında şu an. Bu videoyu izlediğinizde zaten yayında olacak. Ama e, yeni bölüm gelecek Modsuz. Yeni sezon gelecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi abi şöyle birazcık çıbık yapalım. Buraya hemen bir tane palta yapalım. Bir tane kazma yapalım. Bir tane kürek yapalım. Bir tane kılıç yapalım. Ondan sonra bir tane e, çapa yapalım. Şimdi şunlar dursun. Abi şu çantanın içine de koyacaksın dedi Cihat. Şu Vote kasasını arkadaşlar Poyraz Saga'nın Discord sunucusuna giderek öğrenebilir misiniz? Cihat öyle söyledi. Tahmin güncellemeleri onları da çıkartacak. Abi benim de bir alışkanlık var. Sol alttan ne çıkarsa çıksın hepsini okumaya çalışıyorum. Bana kızmayın, tamam mı? Kürek de vardı benim. He. Küreği de şuraya koyalım. Benim alışık olduğum tarz bu tarz. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi e, ben böyle değerli şeyleri buraya koyacağım ama şöyle yapalım şimdi. E, tarif kitabı var ama ben çok e, tarif kitabına gerek duymuyorum. Şuraya bir iki tane e, sandık atacağım abi. Tamam mı? Sandık atacağım şuraya bir iki tane. Tamam şöyle. İkili sandığımızı atarım. Elimize geçen topladığımız malzemeleri de buraya koyarım. Bak. E, kullan sağ tıkmış. Şöyle bir tane vote kasası açıyorum şu an. Her gün bir tane veriyorlarmış ha. Kesin bana ip gelir ha. Dört tane Ender incisi geldi. Çok lazımmış gibi. Neyse sorun değil ya. Şimdi abi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Ne yapacağız ben de bilmiyorum çünkü. Şuradan gideceğiz. Malzememiz malımız falan var. Hemen şuradan bir taş devrine de geçiş yapalım. Buradan kendimize de bir yer oluşturacağız aslında. Önce bu, bu bölümlük birazcık gelişelim. Kendimizi şey yapalım. Bir yerimizi yurdumuzu belirleyelim. Şuradan e, sadece taş devrine geçmek için bunları kazıyorum. Bu bol bol ağaç kazacağız. Etraftaki yiyeceklerden falan getireceğiz. Çünkü acımızdan ölebiliriz arkadaşlar. Öyle bir tehlike de var. Çünkü başlangıçta pek bir şeyimiz yok bizim. Acımızdan ölmemek için ne yapacağız? Direneceğiz diyormuşum. Bir şey oldu ya.
Bir şey mi kazandım ben? Hiç de anlamam. He, bak şu üst tarafta bak. Ekranın orta üst köşesi üst tarafındaki barda böyle bir şeyler bir şeyler gözüküyor. Kazdıkça artıyor demek ki. Ondan dolayı o gelişime ha level bile olmuşum ben. Level bir bile değilmişsim aslında ben. Dediğim gibi gençler, hayatımda ilk defa towny diye bir şey oynuyorum. Towny'nin ne olduğunu bilmiyorum bile. Yani Cihat'ın anlattığına göre sadece dünya, gerçek dünya haritası kuruluyorsun. İşte düşmanlarım var. İşte kafamda kaldığı kadarını söylüyorum. Bir sürü şey anlattı da çok hatırlamıyorum ne anlattığını. Şunları da kazdıktan sonra taş devri gelişimini de hemen başlatacağım. Ha, sakin sakin oyun oynayacağım ya. Özlemişim, yemin ediyorum özlemişim. Sakin sakin oyun oynamayı özlemişim. Neyse, level'ımız e, işleyecektir, dursun. Ben burada zaten takılacağım abi, sıkıntı yok. Şuradan çubuklarımızı alalım. Şunu da çubuğa çevirelim. Şimdi ben bunları yaptım ama bunlar çok e, şey olmayacak gibi bana. Şöyle hemen baltayı alalım. Baltayı bunun yerine. Bunları atacağım. Bunları yakarız, atarız, bir şeyler yaparız. Küreğimi aldım. Sonra kazma lazım bana. Her şeyden önemlisi kazma lazım bana. Kazmamızı aldım. Ha, geliştirmeyi yapmışım bak. Ne gelişimi? Bir şeyler gelişimini yapmışım. Kendimi geliştirmiştim, öyle söylüyor. Sonra buradan çapa yapacağız. Çapa, çapa yapmak önemli. Şunu buradan alalım. Bir tane de kılıç yapalım. Sonra bizim elimizdeki şu pislikleri, ıvırları, zıvırları kullanmadığımız malzemeleri buraya bırakalım. Abi etrafta ne varsa toplamam lazım benim. Onları pişirmem lazım. Çünkü yemeğim falan hiçbir şeyim yok benim. Şunları... Ne oluyor lan? Her yerden de bir şey akıyor. Şu karpuzları alayım. Bu karpuzları da büyüteceğiz. Bak bir yandan level atlıyorum, bir yandan gelişim yapıyorum abi. Kendimi durduramıyorum, ne yapayım? Oğlum hiç de bilmiyorum nereden gelip nereye gideceğim ya. Dur. Şunları da alayım. Şurada öyle ufak tefek gördüklerimi alıyorum gençler. Bunları yetiştireceğim. Büyüteceğim bunları. Normal survival ya. Survival oynuyoruz yani biz burada. Okuyorum ben ya. Bunlar önemli abi. Bak burada bak bal kabağı da buldum, gördün mü? Bal kabağı da çok önemli. Bak yeterince tohum topluyorum bak. yedi tane buğday tohumum var. Patatesim var. Pancarım var. Bu havuçum var. Bal kabağım var. Karpuzum var abi. Manav gibi oldum iyice, gördün mü? Şuradan birazcık daha şunlardan alayım. Bunlar lazım bize bak. Kaktüs bile var abi.
Ondan da farm şey yaparız. Farmlarız. Bak mantar falan da var. Benim doğduğum yer şurada. Bak ikide bir bir şeyler okuyorum ya. Bak ikide bir bir şeyler okuyorum abi. Gerek yok ya. Patlayan okları gönderen kozmik yay eklendi. Vay yavrum vay. Buraya şimdi uzunca bir şey yapacağım ben. Oraya da kule gibi bir şey yapacağım daha sonra. Şimdik. Abi benim tabii kova da yok. Şu şey kenarlarına. Bak şuralara falan dikeceğiz bak bunlar, anladın mı? Bak bunlar. Burası bizim için çok önemli. Niye de? Çünkü zaten elimizde şey olmadığı için. Hani kovalarımızı buralara koyacağız. Krallar. Burada böyle malımızı malzememizi yetiştireceğiz. Aç kalmayacağız burada abi. Sonra biz acız diye bağırmayacağız biz burada. Şöyle bak bir yandan daha gelişim yapıyor ha, görüyor musun? Allah bir yandan gelişim yapıyor ha. Hemen şuraya patateslerimi. Tamam mı? Dur şuraya şey yapayım. üç tane daha yere ihtiyacım varmış. Hatta şurada da yapayım. Buradan patatesleri yetiştireceğiz. Bu ne? Şarık şuruk diye ses geliyor ya. Buralara buğdaylarımızı, çok önemli tabii ki buralar. Daha altın kazacağız. Altından sonra daha bir sürü şeyler var. Bak pancarlara da dikelim. Pancarlara falan da üretmek önemli. Başka ne tohumu var burada? Karpuzları ayrı bir yere dikeceğim abi. Karpuzlar sıkıntı yaratabilir burada. Çiçek böcekleri şöyle atarız ya bir kenara. Burada da bir şeyler var ha. Oğlum işim var, video çekiyorum oğlum. Bir şeyler söylüyor böyle baba da. Babam işim var babam. Buralara buralara dikeceğiz her şeyi bize. Abi bak e, karpuzu kabağı şöyle şey yerlere dikmemiz lazım. Böyle e, mazın bir yere dikmemiz lazım. Anladın mı? Bak şunları atacağız. Bunlardan üç tane karpuz. Hemen buraya devrilecekler. Bunların devrileceği yer olması lazım. Bak buradan hemen dört tane bal kabağı. dört bal kabağını da şöyle şuralara bir yerlere dikeriz, tamam mı? Şöyle şuralara falan atarız. Birini buraya, birini buraya. Şunu şuradan almamız lazım bak buraları. Buraları da alacağız. Ee, buraya da birini şuraya dikeceğiz. Birini şuraya dikelim. Ve buğdayımızı. Tamam mı? Bunları da buradan yok ederiz. Birazcık ağaç toplarız. Kendimize bir yer yaparız. Abi her şey iç içe bak burada. Yakında başkaları da falan var. Bir yıldır açıkmış bu sunucuda. Ee, alanımızı yerimizi kaybetmemek adına bir kule gibi bir şey çıkacağım da.
Eldrain abim canlı yayındaymış. Bildirim geldi. Neredeyse yaşıtız ya ondan da. Ondan da da neredeyse yaşıtız abi. Şimdik. Ben neredeyim? Oğlum babam. İçeriden çağırıyor sürekli de. Şuradan hemen birazcık daha malzeme keselim abi. Bunları indirelim ki gideceğimiz yerimiz yönümüz belli olsun. Çok fazla kesinti yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar videolarda. Böyle eğlence tadında. Hani böyle bir bir yere koşturuyormuş, bir şeyde yarışıyormuş tadında değil de eğlence tadında böyle çok fazla kesintiye uğramadan gelecek videolarımız. Aynısını Modsuz'da da yapacağım. Onu da söyleyeyim sizlere. Aynısını Modsuz'da da düşünüyorum. Bu şekilde yapacağım zaten. Ee, video sayılarını elinden geldiği kadar arttırmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Daha henüz belli değil. Abi buraları ben ağaçla doldururum ya. Tohumları falan da düşüyor ya sürekli. Çok güzel buralar. Bak malzeme de çok burada abi. Gördün mü? Bak burada e, patateslerimiz falan da varmış. Havuçlar var, patatesler var. Bir yandan büyüyor. Her yerde ikili, her yerde dikili abi. Çok güzel. Benim içimde bir şey canlandı gibi sanki. Biri bana teleport mu oldu, ne attı? Şunları tamam hemen şöyle dikeceğiz. Şu şekilde. Buraya böyle bir yer yapmam lazım ki benim. Tamam mı? Şuradan çıkayım. Ee, tam buradan e, oluşturayım. Başka bir şey var mı benim elimde? Yapma. Biraz taşmaş da yapayım ki herkes aynı şeyi yapıyor. Ben en azından fark edileyim diye uğraşıyorum, biliyor musun? Şöyle hemen şuradan birazcık taş alayım yanıma. Üst tarafına taş döşeyim birazcık. Yarısını taş, yarısını şey çıkayım. Ee, görünebilmek adına. Buradan da geri suya atlarım ya. Çok ölmem zaten, sıkıntı olmaz. Bir de buraya, burada öldüğün zaman dünyanın herhangi bir yerinde doğuyormuşsun. Geri kendi yerine teleport olma yok. Satın aldıktan sonra, örnek veriyorum, kendi kasabanı kurduktan sonra anca o şekilde yapabiliyormuşsunuz. Bir de o sıkıntısı var. Kendimce koordinatları da alayım da e, videodan sonra. Abi şunu çek. Şuraya birazcık da kırık taş koy. Şöyle, bura değil. Şöyle, evet bura. Buradan suyun içine bırakacağım kendimi. Tamam. Bunu da keseriz ilerleyen zamanlarda. Ha, kendime görünebilirlik adına bir şey yapmaya çalıştım arkadaşlar burada. Umarım Kaybolmadan bulabilirim. Ya herkes kendine bir şeyler yapmış abi. Ee, burada bir şey yapmış gitmiş adam. Orada bir şey yapmış gitmiş adam. Anladın mı? Yani çok şey değil aslında. Ee, insanlar da birbirine yakın bir sürü. Çünkü ben bana bir tane video şey e, fotoğraf gibi bir şey verdi, böyle bir e, link attı Cihat bana. Girdiğimde böyle doluydu yani. Bütün haritada böyle buralarda bir sürü insanlar vardı. Elimde böyle bir sürü malzeme var. Maalesef dediğim gibi uyuyamıyoruz. Ne oldu? Bir şeyler oluyor. Sürekli ben bir şeyler kazanıyorum. Akrobat makrobat oldum şu anda. Şunları da biriktiriyorum. Niye biriktiriyorum bilmiyorum da belki bir işime yarar ya. Bu şey e, boya moya yaparız belki bunlardan. altmış tane bundan var. E, ben buraya bir tane küçük yer yaparım kendim abi. Koyunlar falan bulurum. Onların yününden de yararlanırım. Canavar yok herhalde ya oyunda. Çünkü hiç spawn olduğunu görmedim ben. Birazcık daha gidelim, hem muhabbet edelim hem birazcık daha malzeme toplayalım. Böyle buralarda falan da daha ikili dikili bir sürü şeylerimiz var abi. Bak bunlardan da buldukça pu- pu- puan kazanıyoruz ha. O da bir değişik bak. Dediğim gibi ben bunlara şaşırmamı çok görmeyin arkadaşlar. Ben e, ilk defa oynadığım için şaşırıyorum. İlerleyen zamanlarda bu şaşkınlıklarımız yerine e, böyle ifadesizliğe bırakacaktır ama e, şimdi böyleyiz yani. Aa, inekler, koyunlar, buldum sizi. İnekler, koyunlar. Sizi öldürmek istemiyordum ama öldüreceğim abi maalesef. Koyun. Etinizden, sütünüzden ve yününüzden yararlanacağım sizin. Oha. Anam. Aa, Wither gülü var. Dünyada spawn oluyor Wither gülü yani. Dünyada çıkıyor. Çok iyi. Bunlar da sistem yaparken kullanılabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz az çok sistemle falan da uğraştığımız da oluyor böyle. Kendimizi çok bilmesek de uğraştığımız oluyor böyle. Ben nereden geldim, ne yaptım hiçbir fikrim yok, inanır mısınız? Ben sürekli böyle bir yandan da can kaybediyorum ama ben neredeyim abi? Ben bu taraftan geldim değil mi? Aynen. Aynen aynen ben bu taraftan geldim. Bir an nerede olduğumu karıştırdım. Ne yaptığımı bilemedim. Şöyle şu tarafa gitsem tamam. Dur abi şöyle bir şey yapabiliriz. Görüntü ayarlarından görüş mesafesi yığını ben bir otuz altı yığına çıkartayım. Bakalım kendim görünebileceğim mi?
Abi sunucunun kendi yığın açık olmadığı için olabilir ya. Görüntü ayarları otuz altı yığından kırk sekiz yığına çıkartayım. Ne olacak? Yüklenmiyor. Aynen. Sunucunun kendi yığın şeyi var mutlaka. Tamam, ben bunu eski ayarlarıma tekrardan çekeyim abi. Şöyle e, on beş yığına falan getireyim. Geri dönelim. Ondan sonra yavaş yavaş da bu videonun sonuna geleceğiz zaten. Hani malzeme toplamak amaçlı biliyorsunuz çıktık artık dışarıya. Ee, buradan toplayabildiğimiz kadarını toplayacağız. Daha sonra madene ineceğiz. Kazı yapacağız. Abi toplayalım. Her şeyi toplayalım. Bunlardan daha kendime ekmek yapacağım. Oo, kahverengi mantar abi. Bilmiyorum bunda köylü çevirebiliyoruz mu ama. Vallahi anlayanlar, ne yapmam gerektiğini bilenler yorumlar kısmında da beni yalnız bırakmayın gençler. Hah, geldik evimize. Böyle buralara falan da çıkayım biraz bakayım insanlar var mı? Bak birisi buraya yer yapmış. Böyle bir sürü bir şeyler var. Abi şu olay çok iyiymiş bak. Geze geze her yerde bir şeyleri bulabiliyorsun ya. O olay çok iyiymiş biliyor musunuz mu? Sürekli acaba kendini yeniliyor mu onlar? Benim toplamama gerek var mı ki? Bak birisi burada fırın yapmış abi. Ne? Heh. Bunu alırım. İçinden de bir şey çıkmadı. Ben içinden kömür mömür çıkar diye bekliyordum da içinden çıkmadı ha. Dur Wither Gül'ü bizi öldürmeden kenara çekilelim. Benim level'ım artıyor galiba, öyle bir sesler geliyor ya. Aa, kahverengi mantar. Alırım bir dal. Bir dal iki dal alırım. Bakayım burada var mı başka bir şey? Abi çok acıktık lan yalnız. Dur hemen gideyim de bir şeyler pişirip yiyeyim. Ekmek yapayım. Bir şeyler pişireyim. Aa, şurada varmış. Alabildik mi? Tohumu kalmış. Acımdan ölmeden gideyim hemen. Yerim biraz engebeli ama güzel. Düzeltiriz ilerleyen zamanlarda. Yaparız bir şeyleri ya. Bak burada da bir şey varmış ama görmemişim. Şimdi bunu aldık. on sekiz tane diyor. on sekiz tane. Ee, şurada şöyle yapsak. Ekmek, altı tane ekmek yapabiliyormuşum. Ekmeğimi yiyeyim de kendime geleyim ya. Fırında şöyle koyayım da fotoğraf çekerken iyi olur. Şöyle de bitireyim. Buradan da bir tane fotoğraf çekeriz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir bölümün sonuna, ilk bölümümüzün daha doğrusu sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah diğer bölümlerde de sizlerle beraber görüşme şansımız olur. Gelip oynamak isterseniz, dediğim gibi kesinlikle reklam amaçlı değildir videomuz. Oynamak isterseniz zaten ekranda da sunucunun adresi gözüküyor. Ee, gelip oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.